Merhaba değerli müşterilerimiz. Bugünkü programımızda sizlere çim kurutan, çim kurtları mücadelesi için özel bitkisel solüsyon, çimlerin kurumasını engellemek için kullanılan çim kurt solüsyonu hakkında bilgi vereceğiz. Sadece Trendyol.com üzerinde satışı yapılmış olan bu üründe çimlerinizin arasında yaşayıp ve çimlerinizi kurutan, sarartan çim kurtlarına karşı çok etkili bu ürünü 5 litre suya sulandırarak sprey şeklinde uygulayabilirsiniz. 100 metrekare alanda çok rahat sonuçlar veriyor. Eğer büyük alanlar ilaçlamasını yapmak isterseniz yine bu ürünümüzü tercih edebilirsiniz. Çim kurtlarıyla mücadele en etkili sonuç için bu ürün tam aradığınız üründür. Volkan Ziraat Mühendislik sundu. Evet, gördüğünüz gibi çimlerinizde bu şekilde kurumalar meydana gelebilir. Çimleriniz sararabilir. Bunların sebebi kurtlardır. Çimleriniz sarar ve kurur. Bir daha canlılık faaliyetlerini göremezsiniz çimlerinizde. Bundan dolayı bu çimlerle mücadele etmek için, kurtlardan korunmak için bu ilacı mutlaka kullanmanız gerekiyor. Bu solüsyonu 5 litre suya sulandırın, kullanın. Harika sonuçlar alacaksınız. Çimleriniz eski yeşil haline tekrar geri dönecektir. Serme çim, rulo çim ve ekme çimlerde bu sonuçlar elde edilir. Volkan Ziraat Mühendislik sundu.